Herkese merhaba, iTech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'de bir ilki gerçekleştireceğiz. Çünkü yanımda HomePod Mini var. Evet, az önce de söylediğim gibi karşınızda HomePod Mini. HomePod, Apple'ın sattığı bir, bir çeşit hoparlör diyebiliriz veya bir çeşit ev asistanı da diyebiliriz. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'deki ilk kutu açılımlarından birini gerçekleştireceğiz. Çünkü bu Türkiye'de satılmıyor. Sırf Amerika'da satın alabilirsiniz. Ama İngilizce'de, yani Türkçe desteği olmayan bir alet. Bu yüzden yani İngilizce bilmeniz gerekiyor. Ama Fransızca, Rusça gibi bazı dilleri de bilmeniz yetebiliyor. Ama dediğim gibi sırf Amerika'dan satın alabileceğiniz bir hoparlör veya ev asistanı diyebiliriz. Şimdi ben bunun dış kısmını çıkarttım. Hep beraber sizlerle açacağız şimdi. Şu anda da görüyorsunuz, asansör gibi açılıyor ve karşınızda HomePod Mini. Kutusundan çıkarıyorum. Kablolarını çıkardım. Evet, şu anda böyle duruyor. Şimdi kutunun içinde diğer olan şeylere bakalım. Şunu şöyle çıkardığımızda bu çıkıyor. Şunu yırttım ben. Ve evet, HomePod Mini yazan kağıdımız çıkıyor. Bunu da bir kenara koydum. HomePod Mini nasıl kullanacağımız yazıyor burada. Bunu da bir kenara bıraktım. Onun dışında Apple stickerları, Apple sticker'ı daha doğrusu ve garanti belgesi. Onun dışında şöyle dışını da çıkarayım. yirmi wattlık bir adaptörümüz var. Şu anda da görüyorsunuz. Çok güzel gözüken bir adaptör ve Type-C girişli. Şu kutuyu da kaldırıyorum o zaman. HomePod Mini'mizi de şuraya alalım. O zaman şimdi şöyle ben bunları bağlıyorum. Bağladıktan sonra da şimdi prize takacağım. Evet arkadaşlar, şimdi şunu şöyle uzatalım. Yani şunun saçmalığına da bakar mısınız ya? Ben uzay grisi olanını aldım. Bir tane de beyazı var. Şu altındakini de çıkaralım. Altında da bir şey vardı. Apple'ın logosu var. Onun dışında adaptörümüz beyaz geldi ama bu aksesuar siyah. Ben uzay grisi olanını aldım. Diğeri de beyaz zaten. Maalesef Amerikan prizi geliyor. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Ondan dolayı şimdi bir tane dönüştürücü alıyorum. Dönüştürücüye takıyorum bunu. Prizimize de bağlıyorum. Üstüne tıklıyorum ama bakalım ne zaman gelecek. Evet, şu anda görüyorsunuz. Çok güzel bir animasyon dönüyor orada.
Evet, animasyonu bekliyoruz şu an. Ve geldi. Evet, telefonumu aldım. Telefonumuzu yakınlaştırdığımızda zaten ekrana hemen bir tane HomePod'u bağ-, HomePod Mini'yi bağlama işareti geliyor Apple Watch'larda olan. Düğmeye basıyoruz bağlama. Bazı şeylere izin veriyoruz. Ben Apple HomeKit kullandığım için Apple HomeKit'ime giriyorum. Şu anda Apple HomeKit'teyim ve ismini de belirledim zaten. Başta yatak odası mı neresi diye soruyor. Ben, ben yatak odası olarak işaretledim. Evet, şu anda ben Apple HomeKit uygulamama giriyorum. Connecting yazıyor. Evet arkadaşlar, şu anda bağlandık gibi. Evet, ben de şu an ekran kaydımı başlatıyorum telefonumda. Girdiğimizde Apple HomeKit'te benim evimi görüyoruz. Ben evimde şu an iki tane ışık kullanıyorum, akıllı ışık ve gördüğünüz üzere Living Room Eren'in HomePod'u. İsmini ben ayarladım. Burada bir müzik gözüküyor şu anda. Burada anladığımıza göre alarm ekleyebiliyoruz. İsim değiştirebiliyoruz. Buradan odayı ayarlayabiliyoruz. Örneğin işte yatak odası yapalım. Yatak dedik. Burada bir sürü otomasyon dediğimiz hani şu i O S on dört ile gelen özellikler var. Onları da uygulayabiliyoruz. Müzik ve podcastlerde maalesef Apple Music kullanıyorsanız bu sizin için çok daha iyi olacaktır. Maalesef Spotify'la, yani Spotify'la da kullanabiliyoruz tabi. Spotify'dan da açabilirim müzik ama, e, maalesef Apple Music'te çok daha güzel çalışıyor. Zaten Siri'ye seslendiğinizde direktman Apple Music'ten çalıyor. Onu da birazdan göstereceğim. Şu anda hepinizin Siri'lerini uyandırmamak için o lafı söylemiyorum. Ee, şimdi nasıl kullanacağımızı göstereceğim. Başlayalım o zaman. Basılı tuttuğumda Siri uyanıyor. Siri'ye bir soru soralım örneğin. Hey Siri, how are you?
Hello, I'm fine. Thanks.
Sırf tabi basmamıza da gerek yok. Ben şu sesi duymanızı istiyorum. Çünkü çok güzel bir ses bence. Şöyle mikrofonda yakınlaştırayım. Böyle bir ses geliyor ve ben siyahını aldığımdan dolayı, evet, az önce de gördük, dediğim gibi şu renkler çıkıyor karşımıza. Bunun bir de beyazı var, onda daha farklı renkler çıkıyor. Ben azıcık tasarımdan bahsetmek istiyorum. Yuvarlak bir tasarımımız var. Diğer HomePod'a göre diğer HomePod daha büyük. Ama ben bunun daha çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum ve bu da, bunun kesinlikle daha fazla güçlü olduğunu düşünüyorum. Burada gördüğünüz HomePod Mini aynı zamanda dışı da çok güzel bir kaplamadan oluşuyor. Dışını ellediğinizde bir kumaş gibi bir şey hissediyorsunuz ama böyle karbon fiber gibi geliyor bana dokunduğumda. Ve burada touchpad de diyebiliriz aynı zamanda, çok güzel hissettiren dokunmatik bir yüzeyimiz var. Onun dışında kablosu buradan bağlanıyor. İlk başta dediğim gibi Type-C. Aslında küçük bir şey bekliyordum ben ama beklediğimden gerçekten daha büyük oldu. Benim elim orta boyutta ve yani sığar da diyebiliriz aslında. Çok azıcık daha büyük.
Neyse, gayet de güzel gözüküyor. Ee, burada ses açma ve ses kapama tuşlarımız var. Ben örneğin bir tane müzik çalmasını isteyeceğim. Sırf tabii ki dokunduğumuzda Siri açılmıyor. İçinde dört tane profesyonel stüdyo mikrofonu bulunduğu için yan odadan bile konuştuğumda Hey Siri diye o beni anlayacak. Örneğin benden müzik çalmasını isteyeceğim. Hey Siri, play some music.
Okay, here's a station just for you.
Kendisi oluşturuyor listeleri. Bence bir de son ses bir dinlememiz gerekiyor. Ben hemen tekrardan HomePod'a bağlanıyorum. Bağlandım. Buradan da yapabilirim ama buradan yapmak istiyorum. Hey Siri, play some chill music.
Now playing chill music.
Burada görüyorsunuz. Daha güzel duyabilmeniz için mikrofonu yakınlaştıracağım. Duydunuz. <laughs> Bayağı fazlaydı zaten ses. Dikkatli olun yani son ses dinlerken. Zaten son ses dinleyeceğinizi düşünmüyorum. Detaylı inceleme videosu çok güzel olacak. Beni desteklemek için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. HomePod Mini hakkındaki düşünceleriniz nedir? Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı takip ederseniz çok sevinirim. Bir önceki videolarıma da buradan veya buradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.